Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, şu P U B G Mobile'de şu aralar telefonlarımız oyundan atma yapıyor. Hele düşük sistemliyse, e, eski modelse. Bugün benim elimde L G Q altı var. L G Q altıda bildiğiniz üzere atma sorunu var. Kullananlar hani bilir. Bilmiyorum acaba yeni güncellemeyle gitti diyeceğim. Yeni güncellemeyle gitmesi imkansız çünkü yeni güncelleme geleli bir hafta oldu. Beni hep atmaya devam etti. Sonra şey, zaten bu güncellemede senkronizasyon gelmedi diye biliyorum. Sonra ben bir ayar yaptım kendim bulup. İşe yaradı mı bilmiyorum. Hani dört gündür işe yarıyor. dört gün demeyeyim sonuçta. dört gün hani yirmi dört saat oynamıyoruz. E, on beş yirmi maçtır. Aynen ya, yirmi maç oldu. yirmi maçtır atma yok. Hani Livik'te de denedim. Erangel'da da denedim. <clears throat> Diğer haritaları silin arkadaşlar. Hani kullanmadığınız haritaları silin. Zaten çoğunuz Vikendi'yi, Miramar'ı kullanmaz. Bakın onları silin. Hani Otoritary'yi falan da silin. Hani arena eğitimi yüklü olsun. Erangel zaten yüklü. Bir de işte Livik abi, o da canınız arada sıkılmasın diye oynarsınız hani. Bu kadar yeter. Öncelikle bunları yapın. Hani P U B G en fazla iki gigabayt yer kaplasın. Kostüm paketlerini indirmeyin. Şimdi ayarlara giriyoruz. Buradan genele. Buradan uzantılardan oyuna. Bu sadece L G cihazlarda var bu arada bu oyun grafikleri. P U B G Mobile e, çözünürlük düşük. En düşükte olacak. Kare hızı da yüksek. Bak kare hızını düşüğe almayın. Ben yüksekte hem size daha iyi performans sunar hem de daha hani fazla F P S alırsınız. Kare hızı F P S gibi bir şey. E, bunu en yükseğe çekiyorsunuz. Bu ne ya? Uf, bunu bugün silemedim. <clears throat> Kaydete basıyorsunuz. Geri geri. E, genel genele de gerek yok. Yani normal de olabilir. Buradan aramaya basıyorsunuz. Buradan zaten ben yazmışım. Şunları sileyim. Cihaz Y. Yok, bunlar silinmez. Cih-, cihaz yöneticisi ya da cihaz Y yazabilirsiniz. Zaten çıkıyor. Cihaz yöneticileri. Konuşamadım, pardon. Buradan basıyorsunuz. Cihazın bul. Bu autentikatör arkadaşlar uzaktan eğitim için hani ben Teams programını kullanıyorum. Onun için bu arada o sizde çıkmaz. Cihazımı bul. Bunu kapatıyorsunuz. Abi bunu kapatmak ne işe yarar? E, fabrika verilerini sıfırlama işlemi gerçekleştirir. Telefondaki veriler uyarıda bulunmadan silinir. Hani zaten telefonu sıfırlamazsınız. Neden sıfırla-, sıfırlayacaksınız ki durduk yere? Yani hiçbir sıkıntı yapmayın. Bu önemsiz bir şey. E, ekran bu tamam.
Arkadaşlar hani bu hiçbir şey, hiçbir işinize yaramıyor. Bunu kapatın, hani ciddiyim. Hani bu hiçbir sorun yapmaz. Okudunuz zaten, durdurup okuyabilirsiniz. <clears throat> Sonra buradan çıkıyoruz. P U B G Mobile'ı basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri, buna basıyoruz. Buradan veri kullanımı. Arkadaşlar herkes şu toplam alan ön taraf, hani şunu açın diyor. Hatta bunu açıp açamadım. Hayır. Bunu açıp şunu da açın diyor. Bunu kapatın abi. Hani bunu kapatın. Hem şarjınız daha az gidecek, hem de oyundan atma gitti bende kapatınca. Hem de şarjınız daha az gidiyor ve telefon daha az ısınıyor. Deneyip görebilirsiniz. Ve arkadaşlar oyuna girdiğinizde parlaklığınız yüz olmasın. Otomatik de yapmayın. Çünkü otomatik yapınca aşırı düşürüyor. Bakın. Şu. Hatta ben ellide kullanıyorum. Bakın bu. Şu şekilde kullanın. yüz kullanmayın. Ben de eskiden yüz kullanıyordum. Hani cidden o parlaklığı arttırmak oyunda kasmaya sebebiyet veriyor. Buna emin olabilirsiniz. Bunu elliye düşürün. Ve oyundaki kasma gidecektir. Arkadaşlar harita nasıl silinir bilmiyorsanız o da gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer sizde hala oyundan atma sorunları varsa işte demek ki bende işe yaramıştır. Cihazın aynı olsa bile hani illa fark oluyor modeliyle falan. Benimki iki bin on altı model. L G Q altı iki bin on altı. İlla fark ediyor işte. Onun için hani bilmiyorum, ben de işe yaradı. Güncellemeyle olması imkansız. Hani güncellemeyle senkronizasyon gelmedi diye biliyorum. Ve güncellemede hani ben güncellediğimden beri beni hep attı. Hatta güncellemeyle bir üç güncellemesiyle daha fazla atmaya başladı. iPhone yediyi falan da atmaya başladı. Ee, ben bunları yaptım. Şu anda atmıyor. Eskiden oyun donduğu gibi direkt beni atıyordu. Hani donuyordu böyle zorlandığında. Zorlandığında donup direkt beni oyundan atıyordu. Şu anda donuyor. iki üç saniye sonra kendine geliyor hani. Ben mutluyum. Arkadaşlar bir iki hafta sonra eğer bu plan işe yaramamaya başlarsa ben sizinle paylaşacağım zaten videoyu. Emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.